Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsun anne?
Ee, bugün boyama yapacağız.
Nasıl bir boyama yapacağız?
Ee, herkes gözü kapalı 3 kalem seçecek, renkli kalem.
Ben de bacım anne.
Bekle.
O kalemle boyamaya çalışacaksınız.
Annem bize kağıtlar çizecek. Bizim haberimiz olmayacak. Gözümüz kapalı olacak.
Ama
Gözümüz kapalı bundan. E, pastel boyadan ve bir de bundan e, bir tane kalem çizeceğiz.
bir de şundan.
Her birinden bir tane kalem çizip e, resim yapmaya çalışacağız.
Her, her kalemden bir tane, evet.
En güzel resmi yorumlara yazın arkadaşlar.
Gözü kapalı ama.
Anne.
Sizin yorumlarınızla kazanacağız.
Muhammed sen.
Şimdi başlıyoruz.
İlk anne o ilk bize resimleri ver. Tamam ben kapatacağım. Kübra gözü.
Arkadaşlar pembe.
Pembe seçti.
Hatice Kübra pembe renk geldi arkadaşlar.
Evet.
Ver Kübra. Bir tane daha mı seçecek?
Bir tane hangisini?
Bir tane daha yok şimdi bir tane daha bundan seçtim mi?
Hangisini? Bir tane daha seç istersen.
Hepsinden iki tane.
Gözü kapalı.
Gözün kapat.
Turuncuyu seçti arkadaşlar.
Hey turuncu.
Al tamam.
Şimdi iki tane seçmiş. Şimdi sıra bende. Sıra o- onu ben de yapacağım ya.
Yok.
Sonra ben seçeceğim hadi.
İki tane al.
Bir tane daha.
Bir tane daha al.
Kırmızı. O da pembe.
Sarı.
O da sarı.
Aferin.
İki renkler seçecek. Ben bunları karıştırdım. Peki önünde bir tane seç.
Tamam durun. İlk dokundum değil bir tane alacağım.
İki tane. Tamam. İlk çıkardım sana. Tut bir tane daha. Bundan iki tane çeksin. Belki düşünme ya.
Tamam hemen ver. Bir tane daha.
Tamam.
Tamam.
O Elsa yap.
Tamam şimdi arkadaşlar sıra bende.
Kapat gözünü. Hı.
Bir tane bunu alayım.
Dur dur karıştıracağım. Hayır ben.
Hemen hızlı hızlı. Hemen.
Pastel seçmediniz.
İki, iki tane bundan aldım.
Tamam.
Pastel alın.
Şimdi Ravza hemen bundan al iki tane.
Al.
Ee, ver.
Tamam bir tane daha.
Al.
Ee, bir de e, şunda.
Tamam hadi hadi.
Hadi hızlı ya.
Hadi be değil mi? Hadi.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane herkes bundan bir tane seçsin.
Yeşiller.
Hı.
İlk ben seçeceğim.
Ben ben.
Herkes aynı anda seçsin.
Ben pembe seçtim.
Ben de pembe seçtim arkadaşlar.
Ben ben de sarı seçtim.
Yok ben mavi seçmişim arkadaşlar yanlışlıkla.
Tamam bırak tamam.
Hadi ya.
Bir tane seç işte.
Tamam arkadaşlar. Şimdi boyamamız başlıyor. Bir, iki,
İki.
Ya.
Evet.
üç. Başlayın.
Ten rengi aldım tenini boyamak için.
Hangi resmi yapsam?
Hadi başlayın.
Bence tenini boyamayayım.
Kızım boya. Aferin Hatice Kübra.
Şimdi hangi resmi yapsam?
İlk bunu bana boyamışsın.
Hadi boya.
Saçına en çok bu uyuyordu.
Bunu yapayım.
Bu renk. Evet, saçına en çok bu uyuyordu.
Hayır bunu.
Anne. Anne yaşadı.
Bir şey olmaz anneciğim.
Bir şey olmaz.
Ben bunu pembe renk yapıyorum.
Yanlışlıkla taşıdım.
Ayağımın da mavi renk yapacağım.
Ben En zorunu seçmişim.
Çiçekleri kırmızı yapabilirsin. Kırmızı gelmiş.
Tamam.
Yeşil yaprak.
Anne ben bunu yapıyorum. Tamam. Elimi de sana.
Ama kızım her bir renk yap anneciğim. Şimdi başka renk al.
Farklı renk ya. Şimdi bu turuncu renk.
Ağzın kapalı.
Nerede? Nerede de bakın ne? Önce
Saçlarını bu
Ya.
mavi renk yapayım.
Kim yaptı?
Önce mavi renk yapayım. Sonra mavi renk yapacağım.
Allah'tan elim havadaydı.
Bu şimdi mavi renk yapacağım mamacığım buraya. Ne yapayım? Mavi renk yapayım. Abla ne yapayım? Ablam da mavi renk yapıyor.
Ay, aynı rengi yapıyorsun. Bu karakterin adı.
İkisi de benim.
Kolay gelsin Kübra ne yapıyorsun? Elini de çizmişsin.
Bak ne?
Hmm, elim acıdı.
Ne?
Sen.
Ben ne yapıyorum? Ben şey, ben şey.
Arkadaşlar devam ediyoruz. En güzel hangisi olacak diye yorumlara yazın. Ben kendime güveniyorum.
Ne, ne yaptım?
Kaç.
İyi bir çalışma sergilediğime
Değil mi?
Güveniyorum.
güveniyorum.
Hmm.
Saçın örünün bir tanesini yapmamışsın.
Nasıl?
Burada. Anne akşam
Arkadaşlar ben en güzel.
Sen.
Anne akşam lahmacun yapalım mı?
Yok çiğ köfte yapalım.
Hayır.
Çiğ köfte.
Hayır.
Tepsi. Öbür öğrendim.
Eee, dedemi yapayım.
Dondurma alır.
Akşam yemeği olarak.
Ha, yemek önerilerinde bak Hatice Kübra'ya dondurma.
Arkadaşlar dedemi ayıracağım ben orada. Ben e, ben yiyeceğim. Annem yapacak. Yiyeceğim.
Ee, evet annem de oluyor. Ama
Keşke arka tarafını yapsaydım. Arkadaşlar benim arkamda bu var. Ama bu daha zor. Ben bunu seçtim. Keşke onu seçseydim.
Niye?
Ay bu çok zor. Ben bunu nasıl yapardım?
Benim benim bir kısmım bitti. Şimdi anne bu da
Şimdi onu pembe yaptığında çiçekleri ne renk yapmayı düşünüyor?
Kırmızı.
kırmızı, kırmızı, yeşil, sarı.
Kırmızı yeşil yapraklar. Benimkiyle karışmış.
Annem sana çiçek veriyor.
Kırmızı, yeşil, sarı.
Benim annem sana çiçek veriyormuş.
Bu da kolu. Bu da kolu değil mi? Arka.
Yok.
Buketini al.
Bu kolu.
Ha, buket. Bu da kemer.
Onu ben başlıyorum.
Annemden fikir alamasın abla.
Olmadım zaten.
Aldım aldım.
Saçını hangi renk yapacağım?
Saçı onun şeydi sarıydı.
Sen nereden biliyorsun? Hayır.
İzledim. Annesi ha.
Arkadaşlar resmimiz bitti.
Benimki mi?
Ha?
Hatice Kübra da var resim.
Bakalım.
Benimki arkadaşlar en güzel resim. Ben sadece üç renk kullandım.
Benimkisi de bu.
Ha, üç renk değil altı renk.
Hayır. Benimkisi de bu. Eğer beni beğendiyseniz yoruma eğer beni be
Her rengi kullandı.
Nasıl?
eğer beni beğenirseniz yoruma 2 yazın. 2.
Beni beğendirseniz iç yazın.
Beni beğenirseniz kalp koyun. Kalp.
Beni beğenirseniz de 63 yazın. Ya da 2.
Beni beğenirseniz like.
Tabii ki de en güzel benimkisi olmuş.
Bay bay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Anne Hatice Kübra'nın resmi.
Görüşürüz.
Ee, Hatice Kübra'nın resmi şaheser olduğu için babam onu odasına astı.
Dolaba astım.
Dolaba astı.
Onda Instagram'da
Göstereyim mi?
Hatice Kübra'nın.
Arkadaşlar.
Evet hadi.